Engelsiz Sesler. Sevgili dostlar, nasıl mutlu olurum diye merak ediyorsanız biz bugün bu sorunun cevabını konunun uzman kalemiyle bulmaya, aramaya çalışacağız. Evet, Engelsiz Sesler'de biz bu hafta akademisyen, yazar, motivasyon konuşmacısı ve aynı zamanda hepsinden önemli ki Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk engelli dekanı, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Ozan Bahar'la evlerinize konuk oluyoruz. Engelsiz Sesler'den yapım Ayşe Özyılmaz Giröz, teknik yapım Hayrettin Özdemir ve siz değerli dostlar için Engelsiz Sesleri hazırlayıp sunan ben Deniz Peköz. Hepinizi hürmetle selamlayarak müsaadenizle konuğumuza merhaba demek istiyorum. Ozan Hocam merhabalar.
Merhaba Denizciğim, nasılsın?
Sağ olun. Siz?
Çok teşekkürler. Muğla'dan herkese iyi haftalar diliyorum. Tüm bizi dinleyen insanlara,
Teşekkür ederiz.
tüm dinleyicilerimize, İstanbul'a gönül dolusu selamlar, sevgiler diyerek başlayalım.
Radyodan dinleyenler için biz Engelsiz Sesler ailesi ve TRT ailesi olarak Ozan Bahar kimdir? Biraz tanıtırsanız çok güzel olur. Buyurun.
Tabii ki, tabii ki. Denizciğim, aslında ben bu soruya hep şöyle başlıyorum. Ozan Bahar, aslında baktığınız zaman aciz, sıradan bir kul. Ama sıradan bir kulken yaşadığı bir kaza sonucu sıra dışı, acizane Allah'ın verdiği rolü en iyi şekilde oynayarak sıradan bir insanın sıra dışı bir hale gelmesi diyebiliriz. Ama tam olarak bakarsak ben 1971 Mersin Silifke doğumluyum. 1992 yılında Kara Harp Okulu'ndan jandarma teğmen olarak mezun oldum. Jandarma Subay Okulu'nun dönem birincisiydim. Yaş kütüğüne yıldız çaktım. Ondan sonra 2 yıl Güneydoğu'da Diyarbakır Ergani'de terörle mücadele bölgesinde görev yaptım. 2 tane şehit verdim. Bir tanesi 7 metre solumda şehit oldu. Rahmetli Bayram Kesekler Çorum Sungurlu'dan. Yaklaşık 40 kiloluk mayına bastık, patlamadı ve 96 tayinlerinde Muğla'ya benim tayinim çıktık. Daha yeni evliydik. 11 Ağustos'ta evlendim eşimle. 19 Ağustos'ta Muğla'da göreve başladım. Ve 2 Ekim günü bir görev dönüşü bir trafik kazası geçirdim sevgili Deniz. Ve kaza sonucu belden aşağı felç oldu. T12 L1 kırıklı çıkık diyorlar. Yaşadığım trafik kazası sonrası tabii hayatım değişti. Değişim bazen bendeki gibi insan istemeden başına gelebiliyor. Ama biz Allah'ın da lütfu keremiyle bu değişimi En iyi şekilde yönlendirmeye çalıştık. İşte şimdi de yaşadıklarımızı böyle sizler gibi dostlarımız aracılığıyla umutsuzluk içerisinde olan, hayata karamsar bakan insanlara bu tecrübelerimizi acizane bizce, biz nasıl yaptık? İnsan düştüğü zaman böyle çok ciddi bir travma yaşamasına rağmen hayata nasıl tekrar tutunabiliyor? Mutluluğu tekrar nasıl yakalayabiliyor? Vazgeçmemek neden çok önemli? İşte bunları biliyorsun, seninle daha önce de ilk kitabımıza ilişkin bir röportaj yapmıştık vazgeçmeyle ilgili.
Evet, vazgeçme. İsmi de çok güzeldir.
Evet, şimdi de ki o da çok tutuldu, çok yani Japonya'dan, Amerika'dan 12 baskı yaptı herhalde, 13. de olacak. Çok okuyuculardan da inan o kadar güzel dönüşümler alıyorum ki Deniz. Yani insanların gözünde ışık olmak, insanların mücadelesine çok az da olsa katkı sağlamak çok büyük mutluluk benim için diyerek bu sorunu böyle yanıtlamış olayım.
Özellikle vazgeçme kelimesi insanın gerçekten kulağına bir şeyleri fısıldıyor. Gerçekten ismi çok özel.
Evet, evet, evet. Gerçekten öyle Denizciğim. Yani ben şimdi vazgeçmeden aldığım güzel yorumları bu yeni kitabımın bir bölümünde inanır mısın koydum. Çünkü o kadar güzel yorumlar aldım ki okuyucularımdan. Anlatamam sana. Yani o kadar güzel şeyler yazmışlar ki sevgili Deniz. Ben diyorum ki dünyanın herhalde en zengin insanıyım diyorum. Yani hani bunları hak ediyor muyum bilmiyorum ama yani bir mesela aklımda kalanı söyleyeyim.
Buyurun.
Zamanımız var herhalde değil mi? Zaten sohbet ediyoruz.
Buyurun, buyurun. Evet.
Mesela bir tane okuyucum demiş ki yani ben kitabınızı okurken dayanamadım, bıraktım. Ki bunu ben çok okuyucumdan duydum. Yani o kadar çok acı çekmişsiniz ki, o kadar çok ameliyatlar.
Belki ağlaması geldi okurken.
Tabii tabii ağlayanlar, kitabı dayanamayıp bırakanlar, yani o hastane ameliyat süreçleri felç olduktan sonra da ben çok kaza, çok ameliyatlar yaşadım tekrar. Neyse, Allah'ım diyor sizi hayra anahtar, şerre kilit eylesin diyor. Yani bunları söylüyor söylüyor. Çok üzüldük ama tekrar okumaya başladık. Ve o kadar çok dua ediyorlar ki bir okuyucum, engelli bir kızımız, hocam keşke engelli olmasaydınız ama diyor böyle, ama bir taraftan da düşünüyorum iyi ki Allah sizi böyle görevlendirmiş. Siz bu yaşadıklarınızı, bu tecrübelerinizi bize yazmasaydınız, bizimle paylaşmasaydınız ben şimdi işte öğretmen olamayacaktım. Ben çoktan vazgeçmiştim. Ben kanserle mücadele etmeyecektim. Ben şöyle, yani o kadar çok okurdan da bunları duyuyorum ki sevgili Deniz. Ve
Belki de benim de çok sevdiğim bir Ozan abim olmayacaktı. Bir de buradan bakmak gerekir.
tabii ki seninle de inşallah bir gün yüz yüze tanışmayı da çok istiyorum zaten.
Nasipse olur.
Karşımda çok güzel, gönlü çok güzel, kendi çok güzel bir kardeşim olduğundan eminim.
Çok teşekkür ederim.
Ve son bir aklımda kalan İstanbul'dan bir kardeşimiz, hocam diyor bize Neyi yapmamız gerektiğini işte o kadar çok insan söyledi ki diyor, işte şöyle yapmalısın, böyle yapma. O kadar çok akıl veren, o kadar çok tavsiye veren oluyor ki.
Ezbere konuşan
Evet ama diyor siz bunun nasıl yapılabileceğini yaşadığınız onca olumsuzluğa rağmen tüm dünyaya gösterdiniz diyerek.
fotoğrafını çizmişsiniz resmen.
Tabii tabii yani çok şükür yani yapana değil yaptırana hamdolsun sevgili Denizciğim. Vazgeçmeyene değil, vazgeçmeyene değil, vazgeçirmeyene sonsuz şükürler olsun.
Aynen öyle.
İnsan hiçbir zaman hani yapılanları, yaptıklarını kendine de mal etmemeli diye düşünüyorum. Hani burada bir nefis enayete girmemeli. Ben hep bunu da söylüyorum. Yapana değil, yaptırana sonsuz şükürler olsun sevgili Denizciğim.
Hamd ediyoruz, evet.
Allah nasip etti. Yani hem yaşadığımız kaza sandalyede olmak da bir lütuf. Hem şu anda Profesör Ozan Bahar, işte Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk tekerlekli sandalyedeki dekanı ki 2017'de Sayın Cumhurbaşkanımızdan ödül de almıştım buna ilişkin. Türkiye'de ilkim ben bu konuda. Bu da bir lütuf diye düşünüyorum.
Çok harika bir şey.
Anlatabildim mi?
Aslında yeniden bir hayat hediye edildi Rabbim tarafından ve bunun hakkını vermek önemli olan.
Evet. Tabii. Tabii, tabii. Yani daha önce şimdi isim vermeyeyim, bir televizyon, bir ulusal kanal benimle bir çok tabii belgesel çekildi benimle ilgili.
Evet.
Hemen hemen sizin televizyonlardaki çok önemli TRT'nin haricindeki TRT'de de zaten var. Ama diğer pek çok kanalda da uzatmayayım, bir kanalın birinde en son bunlar 2018 yılıydı. Okulun bahçesinde yaptık hatta röportajı. Şey dedi programı yapan ve sunan programcı bayan arkadaşım, bir hayat, bir yaşam, iki ayrı ve güzel ve şerefli kariyer. Yani bir harp okulu mezunu ki eskiden harp okuluna girmek %1'lik dilimle oluyordu Deniz. Hani Türkiye'nin en zeki çocukları harp okuluna giriyordu ki ben çok zordu 1988'de ve bu bir lütuftu ve akademisyenlik de gerçekten çok zor.
Zor. Zor değil, çok çok zor.
Hani şu anda bana göre biraz daha kolaylaştırıldı ama benim geçtiğim aşamalar, yani profesör olmam, doçent olmam bizi çok zorladılar. Ve iyi ki de zorlamışlar zaten. Yani sınav zor olmalı ki adı sınav olsun zaten, öyle değil mi?
Evet.
Evet Denizciğim.
O zaman şimdi radyodan dinleyenler de bana şu an soruyor, aslında duyuyorum. Ya Deniz, nasıl mutlu olacağız biz? Tamam işte ustası, yazan kişi, uzmanı burada.
Evet.
Sizin adınıza ben soruyorum.
Evet.
Evet Ozan Hocam, sevgili Ozan abi, nasıl mutlu olacağız biz? Buyurun.
Ya Denizciğim önce şöyle söyleyeyim. Kitabımda da şimdi ikinci kitabımda da bunu zaten biliyorsun kaleme alıyoruz. Ben bu vesileyle tekrar sana teşekkür ediyorum TRT'ye. Bize gösterdikleri ilgiden dolayı ve kitabımıza.
Tabii kitabımızın adı sağ ol.
O güzel çalışma için biz teşekkür ediyoruz.
Tabii kitabımızın adı Nasıl Mutlu Olurum? Şimdi önce ben bu soruyu tasavvufi açıdan açıklayayım. Herhalde bir sakınca yok değil mi? Ben beni ayakta tutan yaşadığım kaza sonrası iki kitabımda da dile getiriyorum.
Buyurun buyurun.
Beni ayakta tutan benim kendi eşim, benim eşim ve ailem, oğlum, işte annem, babam, kardeşlerim, kayınvalidem, kayınpederim, bunlar benim dışsal motivasyon kaynaklarımdı başta eşim olmak üzere ama tabii benim kendi bir içsel yapım var. Her insanın olduğu gibi olaylara bakış açım, olayları algılama. Tabii ben inanan bir insanım. Hani ortaokul yıllarından, ilkokul yıllarından itibaren Yunus Emre'nin şiirlerini, Mevlana'nın Mesnevisini, Hazreti Ömer'in, işte Hacı Bayram'ın, başta hepsinden öte Peygamberimizin hayatını, hadislerini okuyarak hani böyle kendime manevi o atmosfer içinde yetiştirmeye çalışmış bir insanım ve bu bağlamda Kur'an'da şunu söyler Allah Fecir suresinde, hiç duydum bilmiyorum, Fecir suresi vardır. Der ki Allah, sen ondan razı, o da senden razı olarak Rabbine dön. Yani eğer sen Allah'ın razı olduğu bir kulsan, sen hakla hak olabilmişsen, sen kendini bilebilmişsen, kendini bilen nefsini bilir, nefsini bilen haddini bilir, haddini bilen Rabbini bilir der tasavvufta büyükler.
Evet. Evet.
Yani hani sen hakla hak olabilmişsen, insanın yapacağı en büyük keşif, en büyük yolculuk aslında çok uzaklarda aranır ama insanın kendi içindedir. İnsan kendinden kendine yolculuk yapar ve bu yolculuğu yapıp da hakka ulaşmışsan, işte zaten her an huzurda olduğunu biliyorsan, her an huzurda olduğunu idrak ederek yaşıyorsan, insanlara öyle davranıyorsan, hayvanlara, bitkilere öyle davranıyorsan, zaten sen mutluluğu baştan yakalamışsın demektir sevgili Deniz. Ama burası çok ağır bir konu. Böyle basit gibi algılanmasın. Herkesin bunu söylemek çok basit ama inan yapması çok zor. Ama olayın tasavvufi boyutunu kısaca ben hani söyleyerek başlamak istedim. Ama diğer taraftan tabii ki 8 milyarı geçti dünya nüfusu. Şimdi sen bu soruyu 8 milyar insana sorsan sevgili Denizciğim, sana herkes farklı bir yanıt verecektir. Yani bu sorunun inan 8 milyar farklı tanımı vardır ama bana göre kitapta da diyorum zaten hani hem ön sözde hem kitabın pek çok yerinde mutluluğu ben kendimce böyle bir kaza geçiren, felç olan, belden aşağıda pek çok şeyini kaybeden bir insan ve ondan sonra da çok ciddi daha 2-3 tane büyük ameliyat daha geçirip ayağını kırıp kaza geçirip tekrar her düştükten sonra nasıl insan ayağa kalkabilir ki? Vazgeçmede ne diyorduk Deniz, hatırlar mısın? Kitabın kapağında şu vardı. Bedenin ayağa kalkamıyorsa Ruhunu uçur demiştik o kitabın kapağında.
Evet.
Şimdi dolayısıyla
Ruhunu uçur.
mutluluk aslında insanın tamamen zihninde, bu bağlamda bunların sonucunu söyleyeyim. Yani benim yazdığım bu 300 küsür sayfalık kitabın şimdi ben sana nasıl mutlu olurum diye 2-3 cümleyle çok kısaca bu manevi boyutunu söyledikten sonra ben mutlu olduğumu düşünüyorum.
Ama siz mutlusunuz.
İşte bunun da nedeni ne biliyor musun? Tamamen kişinin düşüncesine bağlı, zihninde oluşan bir aslında duygu durum bu, biliyor musun? Yani düşünce o kadar güçlü ki her şey insanın düşünce gücünde saklı diye düşünüyorum Denizciğim. Her şey insanın kendi kafasının içinde. Böyle olunca da o düşünce kaosundan zaman zaman tabii o kadar insanoğlu günde 70-80 bin düşünce üretiyor zihin, tamam mı? Bunların çoğu olumsuz. Yani baktığın zaman. Yani insanlar şimdi lüks evlerinde, lüks araçların içerisinde İstanbul'u düşün, ne bileyim Ankara, İzmir'i veya bir New York'u, Tokyo'yu, Londra'yı düşün. O lüks evlerinde, lüks yatlarında aslında baktığın zaman zamanın 3. milenyumun insanı çoğu bence aslında çok daha güzel şeye sahip. Bundan 50 yıl, 100 yıl önceye göre, ama 50 yıl, 100 yıl önceki insanların mutluluk düşüncesinde, mutluluk düzeyinde değil. Neden? Çünkü hep daha fazlası isteniyor. Hep materyalist bir bakış açısı var ve o düşünce kaosunun içerisinde o düşünceleri, o negatif düşünceleri, işte bir yatım mı var? 2 tane daha olsun. İşte Miami'de evim mi var? Dubai'de neden yok? İşte gelirim 1 milyon dolar mı yıllık?
Ama bir sonu yok.
Ama yani inan Amerika'da özellikle yapılan pek çok psikolojik vakalarla yapılan, hastalarla, danışanlarla yapılan çalışmalarda pek çok insanın bundan dolayı da mutsuz olduğunu görüyoruz.
Oo, tatminsiz.
Anlatabiliyor muyum Deniz? Efendim?
Tatminsiz. Yani tatmin olamıyor.
Tabii tatminsiz, kanaatsiz. Oysa ki bizim Osmanlı'dan gelen İslam felsefesinde fütüvvet ahlakı vardır, ahilik prensibi vardır.
Kanaatkar değil.
Yani ne demek istiyorum? İnsanın olaya bakış açısı, hani kanaatkar insan modeli vardır, biliyor musun?
Aza kanaat etme.
Kanaatkar, digergam, tabii kendini değil, diğer insanları düşünen, yani tabii diğergam, yani sen bir köpeğe, sen bir kuyuya düşmüş bir kediye, ağaçtan inemeyen bir hayvana, ne bileyim işte İstanbul'da vapurla karşıdan karşıya geçerken bir tane fazla simit alıp martılara veriyorsan, bu o martıyı, o kediyi değil, o yaptığın iyilik aslında dönüp dolaşıp seni mutlu ediyor.
Diğer kanlılık.
Ve Viktor Frankl'ın kitabını da ben çok tavsiye ediyorum. İki kitabında da ondan alıntılarım vardır. Duydun mu hiç bilmiyorum. Viktor Frankl 2. Dünya Savaşı'nda Almanların, Nazilerin, ki buradan hani bir Yahudi sempatizan olduğum gibi bir düşünce de çıkmasın. Viktor Frankl Yahudi bir psikiyatristtir ve toplama kamplarında çok ağır işkencelere maruz kalıp Çok insanın kısa sürede öldüğünü ama bazılarının kendi de dahil ayakta nasıl kalabildiğini, nasıl ölmeden o toplama kampından aylarca, yıllarca süren o eziyetlerden, kötü muameleden, ölümden nasıl kurtulduğunu anlatıyor.
Asla.
Aynı şeyi söylüyor Viktor Frankl da ki işte ben de bunu yaşadım. Her şey zihinde başlıyor, zihinde bitiyor. Seni hayata bağlayan, yapmakta, ben bunu derslerde öğrencilerime de söylüyorum veya seminerlerde gittiğim tüm insanlara söylüyorum sevgili Deniz. Sizi ne mutlu eder? Ne yapmaktan hoşlanırsın? Evet, para çok önemli ama ilk etapta parayı düşünmeyin lütfen. Sen sabah nasıl güne enerjik başlarsın? Seni ne mutlu eder? Şu anda senden örnek verelim. Bak, bir radyo programı sunuyorsun. Muhtemelen bu seni herhalde hayata bağlıyor diye düşünüyorum. Değilse mutlu olmazsan niye yapmayasın, öyle değil mi sevgili Denizciğim?
Tabii ki. Tabii ki.
Dolayısıyla her şey zihinde başlıyor, düşünceyle başlıyor ki Viktor Frankl da İnsanın Anlam Arayışı adlı eserinde bunu söylüyor. Neyse, mutluluğu tanımlamak, onu küçültmek denilir biliyor musun? Ama yapılan pek çok araştırmada, evet Amerika'da da öyle yapılan, işte örneğin 65 yaş üstü insanların %20'sinin mutlu olduğu, sadece bak 65 yaş üstü insanların sadece %20'si mutlu, %80 mutsuz. Dolayısıyla insan tüm istek ve arzularını karşılamakla güne uyanırsa, maddi konularla, para, ev, araba hırsıyla hayata bakarsan Deniz, mutsuz olursun.
Sonu yok.
Sonu yok. İşte zaten benim bu kitabımda da onu söylüyorum. Mutluluk bir düşünce ya. Sen o hapishanede bile bak o hapishanede bile Hazreti Yusuf gibi düşün. İnsan bir demir parmaklık arkasında bile mutlu olabilir. Düşüncesini düzelttiği zaman mutsuzluğuna mutluluk katabilir. İnsan kaybediyor gibi gözüken de kazanabilir. Ben onu söylüyorum. Ben iki ayağımı belden aşağıda pek çok şeyimi kaybettim. İki ayağımı kaybettim derken hani ayaklarım var ama kullanamıyorum, yürüyemiyorum, basamıyorum. Çünkü belden aşağı felç, motor sinirler çalışmıyor, his yok.
Yalnız şu dikkatimi çekti. Yani konuşmamızın, sohbetimizin başında 70 kilo mayına basıp hiçbir şey olmadı. Ama işte yani ya insan hayatı gerçekten pamuk ipliğine bağlı. Hani orada bir şey olmadı, kazada oldu.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle ve insanın o iç dünyasındaki mutluluk algısı, olaylara bakış açısı, hissiyatı, yani Budizm'de de öyledir. Yani insan, evet acı kaçınılmazdır. Mesela hiç elini bıçakla kestin mi Denizciğim?
Evet.
Et doğrarken falan yani bir sebze.
Çok keserim.
Canın acıdı değil mi? Kanadı belki de elin, doğru mu?
Hafif batar. Evet.
Peki ne oldu? Acı geçti mi? Unuttun mu acıyı?
Yaşamıyorsun değil mi o acıyla sürekli?
Tabii.
Bravo. İşte hayat da böyle bak. Şimdi ben yaşadığım travma 2 Ekim 96'da kazayı geçirdim. Ben aradan kaç yıl geçti? 27. yıla girdim Deniz.
Hı hı.
27 yıldır ben ah felcim, ne yapacağım? <laughs> Yürüyemiyorum. Şimdi böyle yaşasaydım ben bu kitaplar, yani bu mutsuzlukla yaşasaydım, bu düşünceyle yaşasaydım ben bugünlere gelebilir miydim?
Eyvah, ne yapacağım? Hayır.
Evet, bu Budizm'de acı kaçınılmazdır ama acıyı sürdürmek tercih meselesidir diyor. Çok güzel bak.
O sırada ruhu uçurabilmek değil mi? Vazgeçmenin kapağındaki gibi.
Tabii işte orada sen, tabii evet ben bedenim ayağa kalkmıyor ama ben ruhumu uçurmuşum. İşte Viktor Frankl'ın yaptığı gibi, yani sen elin ayağın çalışmıyor olabilir ama düşünce dünyanda özgür olabilirsin. Ama sen bir hapishanede olup özgür olabilirsin. Dışarıda elin ayağın çalışıp dışarıdasın, özgürsün ama ne yazık ki mutsuz olabilirsin. O yüzden benim yolum vazgeçmemekten mutluluğa uzanan, çetrefilli, acılı, mücadele dolu ama harika bir yol diyorum. Ve mutluluktan asla vazgeçmeyenlerin yolu diyorum. Benim kitabımın sonunda, ilk kitabın sonunda benim hikayem başarı hikayesi mi, mutluluk hikayesi mi diye bitirmiştim ilk kitabımı sevgili Deniz. İşte bu ikinci kitap da buradan çıktı zaten. Evet, benim mutluluğumun, benim başarımın, yani bu hayatımın temel esprisine, evet, benim hikayem mutluluk hikayesi. Başarı, bak buraya çok dikkat et.
Sevgili Ozan abi, son cümlelerimiz olsun çünkü yani seninle sohbet o kadar güzel ki.
Başarı, bitiriyoruz mu? Tamam. Tamam. Hemen söyleyeyim. Benim yolum mutluluk yoluydu. Hani başarılı pek çok insan bakıyorsun mutlu değil ama mutluluk başarının kaynağı mı? Evet, mutluluk sevgili Deniz başarının kaynağı.
O zaman başarının kaynağı ne diye sorarsanız dostlar, sevgili Ozan abinin değindiği mutluluk başarının kaynağı.
Evet. Evet, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Başarının anahtarı.
Aynen sevgili Denizciğim.
Peki, çok teşekkür ederiz güzel sohbet için.
Çok teşekkür ediyorum. Bizi dinleyenlere gönül dolusu selamlar, sevgiler. Sosyal medya hesaplarımızdan da takip ederlerse Ozan Bahar'ı seviniriz sevgili Denizciğim. Tüm TRT ailesine de tekrar tekrar selamlar.
Peki, selamlar bizden Muğla'ya. Sevgili dostlar, biz nasıl mutlu oluruzun cevabını aramaya çalıştık. Dinlediğiniz üzere sevgili Ozan Bahar'dan çok güzel şekilde üstelik bunun üzerine mutluluğun başarının anahtarı olduğunu öğrendik. Haftaya görüşünceye dek en büyük farkınız sosyal farkındalık gerektiren konuları erişilebilirlik, kapsayıcılık, birleştiricilik, bütünleştiricilik minvalinde pozitif barış ışığında sıradanlaştırabiliyor olmanız olsun. Hoşça kalın. Engelsiz Sesler.